Bugün kendime izin verdim. Camdan dışarı bakmak için. Bütün sevdiklerimden izin istedim. Sadece uzaktan dünyama bakmak için. Bu ne telaş, bu ne istirap insanoğlu. Varmak zor mu olmak istediğin yere? Bugün kendime izin verdim. Seni izlemek için. Gözlerine dalmak istedim. Öyle uzaklarda ki beni bile göremiyorsun insanoğlu. Bütün sesleri duymaya çalıştım. Hatta adımların sesini. Sen beni bile göremiyorsun. Bu ne telaş. Arabaların sesi bitene kadar dinledim. Başka sesleri duymak için. Senin adımların kaybolana kadar ve benim sigaram sönene kadar seni izledim insanoğlu. Bu ne telaş. Ya sen de izin alsan ya da benim yerime geçsen sadece beni izlemek için. Okulun zili sustu. Hocam, sana emanet çocuklarımız. Cami hocası Hasan amcanın aramızdan kaybolduğunu bildirdi. O sustu. Ben Hasan amca nereye diye seslendim. Belki de yapacak bir işi kalmamıştır diye düşündüm. Sen onu hiç tanımadın bile. Ya ben de gidersem seni tanımadan? Sen de gidersen hiç tanışmadan? İzin aldım bugün bütün sevdiklerimden. Sokakta hala aynı telaş. Sana benzer binlerce canlı iz bırakmadan geçip gitti insanoğlu. Gökyüzü matem tuttuğunda deniz bile mavi değil insanoğlu. Bir yerde karın doyurma davası, bir yerde koltuk. Kimi sevdalı göremez oldu önünü, kimi yalnız tırmanır dağlara. Yanımda duran bir teyze kaldırdı ellerini havaya. Ya Hazreti Mevlana, hastam şifa bekler. Sana geldim, duamı kabul et. Baktım bakabileceğim kadar etrafıma. Hazret ettiler yazarımı, şairimi. Sen ne beklersin insanoğlu? Bugünü dolu dolu yaşa. Dün olmadan, yarın gelmeden. Derin bir nefes al, her şeye rağmen. Bu saatler senin. Dur ne olur insanoğlu, zamanı durdur. Bugün bitmeden.